Merhaba, bu Ofus hakkında bilgi vereceğim. Not, sesi kendi sesim. Olması için yüz K olmalıyız. İlk olarak Ofus, post-apokaliptik bir başyapıt. Ofus tarafından geliştirilen ve iki bin on üç yılında üç için piyasaya sürülen bir aksiyon macera oyunudur. Oyun, iki bin on dört yılında dört için de remastered sürümüyle tekrar yayımlandı. Hikaye: Oyun, adlı bir kaçak avcı ve genç kız Ellie'nin, Cordyceps adlı bir mantarın neden olduğu zombi salgını sonrası hayatta kalmaya çalıştıkları bir dünyada geçiyor. Cordyceps, insanları kontrol altına alan bir mantar türüdür ve bu salgın nedeniyle dünya çoğunlukla harabe olmuştur. Ana karakterler: Geçmişinde yaşadığı kayıplar nedeniyle sert bir karakterdir. Bize salgından önce doğan ve bu post-apokaliptik dünyada büyüyen bir genç kızdır. İkilinin yolları, Ellie'nin bağışıklığına dair bir sır ortaya çıkınca kesişir ve birlikte tehlikeli bir yolculuğa çıkarlar. Oyun dinamikleri. Oyun, hem aksiyon hem de hikaye anlatımı bakımından dengeli bir deneyim sunar. Zombilerle ve düşman insanlarla savaşırken, oyuncular strateji ve kaynak yönetimi becerilerini kullanmalıdır. Ayrıca, ve arasındaki güçlü bağ ve karakter gelişimi, oyunculara derin bir de. Görsel ve ses tasarım. Ofus, etkileyici grafikleri, detaylı karakter modellemeleri ve atmosferik ortamlarıyla dikkat çeker. Oyun, duygu yüklü anlarını güçlendiren çarpıcı bir ses tasarımına sahiptir. Bu öğeler bir geldiğinde oyunculara gerçeküstü bir deneyim sunar. Fırsat eşitliği ve hayatta kalma. Oyuncular, Joel'in zorlu geçmişine tanıklık ederken, Ellie'nin yaşadığı dünyada hayatta kalma mücadelesine odaklanır. Oyun, oyunculara fırsat eşitliği ve adaletin karmaşıklığını düşündürerek, postapokaliptik bir dünyada insan doğasıyla nasıl başa çıkılacağına dair. Zombi teması ve tehlike unsurları. Cordyceps mantarının neden olduğu zombi salgını, oyunun temelini oluşturur. Ancak, zombiler sadece fiziksel bir tehdit olmanın ötesine geçer. Yaratıkların yarattığı korku atmosferi, oyunculara gerilim dolu anlar yaşatır ve stratejik düşünmeye zorlar. Ellie'nin güçlenen rolü. Ellie'nin karakter gelişimi, oyunun ilerleyen aşamalarında önemli bir odak noktası haline gelir. Oyuncular, Ellie'nin sadece bir yardımcı değil, aynı zamanda kendi kararlarını alabilen bir karakter olduğunu gözlemleyerek, bağ kurdukları bu genç kızın güçlenen rolüne tanık olur. Ahlaki kararlar ve sonuçlar. Oyunda alınan ahlaki kararlar, oyuncuların hikayeyi etkileyen kilit unsurları şekillendirmesine olanak tanır. Bu kararlar, oyuncuların etik değerlerini sorgulamasına ve karakterlerin kaderini belirlemesine olanak tanır. Bu dinamik, oyunun tekrar oynanabilirliğini artırır. Sonuç, Ofus, oynanışı, hikayesi ve atmosferiyle oyun dünyasında önemli bir yer edinmiştir. Oyun, sadece bir video oyunu değil, aynı zamanda etkileyici bir kurgusal deneyimdir.